Gece yarısıydı. Bir genç telefonuna gelen mesajı okudu. Sadece tek bir cümle vardı. O köye gitme, dabbe hala orada. Ama çok geçti. O çoktan yola çıkmıştı. Çünkü kaybolan arkadaşının izini tam da o köyde bulduğunu sanıyordu. Köyün girişine vardığında sessizlik kulaklarını sağır etti. Evler harabe, kapılar zincirlenmiş, pencereler tahtalarla kapatılmıştı. Arabasından indi. Ayaklarının altında kuru dallar kırıldı ve o an fark etti. Uzaktan gölgeler onu izliyordu. Ama her baktığında kayboluyorlardı. Köyün ortasındaki eski camiye yürüdü. Kapısı aralıktı. İçeri adım attığında duvarlara kazınmış işaretler gördü. Hiçbirini tanımıyordu. Tam geri dönecekken bir kadın çığlığı duyuldu. Soğuk, ince ve birden kesilen bir çığlık. Genç titreyen elleriyle telefonunun fenerini açtı. Işık her düştüğünde gölgeler hareket ediyordu. Bir evin içine girdi. Masada eski, tozlu bir defter vardı. Sayfalarda titrek bir yazı duruyordu. Cinler burayı sahiplenmiş. Kim gelirse ruhunu bırakır. Kaçamazsın o an. Kapı kendi kendine kapandı. Telefonun ışığı söndü ve genç zifiri karanlıkta kaldı. Kulağının dibinde bir fısıltı duyuldu. Geri dönemezsin. Arkasını döndü. Kimse yoktu. Ama tavan arasından sürtünerek gelen ayak sesleri yükseldi. Yavaşça merdivenlere çıktı ve orada karanlığın içinde iki kızıl göz ona kilitlendi. Genç panik içinde merdivenlerden aşağı fırladı. Kapıya koştu ama kapı kilitliydi. Camdan dışarı atladı. Dizini yaraladı ama koşmaya devam etti. Köyden çıkana kadar arkasına hiç bakmadı. Ama o sesler peşini bırakmadı. Yüzlerce fısıltı aynı anda şunu söylüyordu. Dabbe, seni de aldı. Arabasına bindi, motoru çalıştırdı. Ama dikiz aynasından köye son kez baktığında tüm evlerin ışıkları aynı anda yanmıştı. Ve o an anladı. Arkadaşı hala oradaydı ama artık asla geri dönmeyecekti.